Merhaba arkadaşlar ve bugün size çok iyi haberlerim var. Öncelikle bugün göstereceğim şeyden bahsedeyim. Bildiğiniz gibi asansörlerimdeki en büyük sorun bunları kendi dünyanıza doğru düzgün ekleyememeniz. Çünkü yapmanız gereken bir sürü şey var. Öncelikle kendi asansör şeyinizi kullanmak istiyorsanız, hani şekli veya boyutu farklı olan bir asansör kullanmak istiyorsanız bu komutu değiştirmeniz gerekiyor. Veya katların koordinatlarını değiştirmek zorundasınız kendi dünyalarınızda kullanırken. O da çok büyük bir sorun yaratıyor ve böyle, bu yüzden yaptığım asansörleri kimse kullanamıyordu arkadaşlar. Ve en sonunda asansörümü tek bir komuta indirdim bildiğiniz gibi. Bu komutu yazacak bir program üretti Onat diye bir arkadaşım. Ve o programı kullanarak artık istediğiniz asansörü e, yaratabileceksiniz. İstediğiniz katlarda sadece bir programın yardımıyla. Birazdan o programı nasıl kullandığını göstereceğim. Ondan önce bildiğiniz gibi iki haftadır video yok. Zaten önceki videomda söylemiştim böyle bir şey olacağını. üç hafta demiştim ki aslında doğruydu. Bu videoyu da hızlıca çekiyorum çünkü e, final haftası gibi bir şeydi bu iki hafta. Hatta bu haftada üç sınavım daha var. E, o yüzden haftaya gelecek videolar daha fazla olmaya başlayacak. Çünkü bundan sonra işim bitiyor sayılır. Peki şimdi istediğimiz asansörü üretecek bir program var dedim. Evet, bu çok güzel bir şey. Programın linkini aşağıda bulacaksınız ama ben öncelikle size kullanmayı göstermeliyim arkadaşlar. Öncelikle istediğiniz bir asansörü yapıyorsunuz. Mesela diyelim birinci katı. Öncelikle asansörü birinci katta yapmak zorundasınız. Mesela atıyorum asansörümün ben birinci katının ee, ne diyeyim, şurası olmasını seçiyorum. Tamam, şimdi burada istediğin gibi bir, bir asansör yapıyorsun. Mesela boyutunu farklı yapacağım şundan. Aa. Evet. Asansörün boyutunu farklı yapacağım mesela. Ne olsun? Şöyle bir şey olsun. Tuşun yerini de istediğiniz yere koyabilirsiniz. Mesela tuş da şurada olsun asansörde. Hatta evet. Şimdilik arkadaşlar şey yok. Tuşun oryantasyonunu ayarlama yok ne yazık ki. Doğru, onu eklememiz lazım. Onu da ekleyeyim hatta. Onu da ekleteyim. Daha doğrusu ben ekleyemiyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar tuşlarda. Bildiğiniz gibi tuşlara basıldığını test etmek için şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir ve şöyle olabilir. Bunları da eklemem lazım. Şimdilik sadece şu oryantasyonda çalışıyor. Bu da hangi yön oluyor? İşte F üç. Şu an e, south yönüne bakarkenki versiyoncu var ama o da eklenebilir sonradan ama onu da kendi elinizle hangi yöne baktığını yazmanız gerekecek. O, o yüzden ne kadar iyi bilmiyorum. Peki asansörümün birinci katı burası olacak arkadaşlar ve e, şey de burada olacak. Adı nedir? Buton da burada olacak. Şimdi bunların koordinatlarını bir e, not etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle asansörün e, şeyini not almanız lazım. N artı koordinatını, yani mesela şurası. Şurasının koordinatı ne arkadaşlar? E, eksi on üç, elli dört, altı. Neden buranın koordinatını alıyorum? Çünkü bu tarafa doğru artı x, hani bu tarafa doğru genişliyor ve bu tarafa doğru genişliyor. Ve tabii yukarı doğru da genişliyor. Yani asansörün en alt noktası şurası. O yüzden buranın koordinatlarını yazıyorsunuz arkadaşlar. Eksi on üç, şimdi kendime not etmek için elli dört ve altı.
Mesela ilk koordinatları bunlar asansörün. Ee, onun dışında asansörün boyutlarını da not alın arkadaşlar. Mesela boyut saymayı da göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bu artı Z'de. Buraya da üç, buraya da bir, iki, üç. Yani evet bir, iki, üç. Şu an ne oldu? üç, üç. Burası kaçtı be? üç, üç, bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, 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 dokuz. Yani evet böyle oldu şimdi. Bu asansörün koordinatları, bu da boyutu. Ee, peki artık bundan sonra e, bir de butonun koordinatlarını alalım. Çünkü butonun da yerini yazacağım. Eksi on bir, elli yedi ve yedi. Eksi on bir, elli yedi ve yedi. Benim bunu şimdiden böyle alma sebebim arkadaşlar çok karmaşık görünüyor olabilir. Ama ben şey yapmak istemiyorum. Programa geçip Minecraft'a dönmek, programa geçip Minecraft'a dönmek istemiyorum. Kayıt etme şeklinden dolayı, ama siz tabii ki bunu rahatça yapabilirsiniz. Minecraft'ın ekranını küçültürsünüz. Yanında da program açık olarak koordinatları tek tek geçirirsiniz. Ben şu an ne yaptım? Boyutunu yazdım asansörün. İlk katının koordinatlarını yazdım ve butonun koordinatlarını yazdım. Peki. Şimdi bunları not aldım arkadaşlar ve e, Minecraft'tan çıkıyorum ve programa geçiyorum. Evet arkadaşlar, program bu. Ve şimdi programı çalıştıracağım. Zaten koordinatlarını not almıştım. Ee, aklımda da gerçi kalmadı. Şuraya bir notepad ekleyeyim de hemen. Not metin belgesi. Bunu şey için ekliyorum. Sadece koordinatlar aklımda kalsın diye. Peki. Ee, şimdi programı açıyoruz arkadaşlar ve böyle bir şey geliyor. Öncelikle asansörünüzde kaç kat olduğunu girmeniz gerekiyor. Ben mesela atıyorum beş katlık bir asansör yapacağım. beşi koyduktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Ondan sonra X ve Z değerlerini girin diyor. Bu ne demek arkadaşlar? İlk katın X ve Z değerleri. Mesela Notepad'e geri dönersem ilk katın değerleri bunlar değil mi? Eksi on üç ve altı. Yüksekliğini girmiyoruz çünkü ilk katın yüksekliğini ayrı bir yerde gireceğiz. Bütün katlarla birlikte. Eksi on üç ve altı. Eksi on üç bu sizin kendi asansörünüz için de olabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde. Ee, peki girdik. Ondan sonra butonun koordinatlarını girin diyor. Buton koordinatları burada. Eksi on bir, elli yedi ve yedi. İlk kata göre giriyoruz, unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi asansörün boyutunu girin diyor. Asansörün boyutuna biz ne demiştik? üç, üç, dokuz. Ve birinci katın yüksekliği elli dört. Çünkü ilk kat elli dördüncü yükseklikte. Bundan sonra gitgide yükselecek katlar. Mesela altmış, yetmiş, yetmiş dört ve seksen üç olsun mesela. Şu an arkadaşlar diyor ki komut asansör nokta text dosyasında yaratıldı. Artık Enter'a basarak çıkabilirsiniz programdan. Ee, ve gördüğünüz gibi burada asansör nokta text diye bir dosya var. Burada da arkadaşlar bu komut bulunuyor. Bu komutun açıklamasını da bu videoda yapabilirim arkadaşlar. Hatta şimdi mi yapayım? Evet. Bu komutu bir yapıştıralım Minecraft'ta. Ondan sonra açıklamasını yapayım. Ee, evet öyle mi yapsam? Öyle yapayım. O zaman e, yapalım hemen. Kopyala. Ve şimdi Minecraft'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft'a geri döndüm. Komut bende kopyalı durumda. Gördüğünüz gibi buraya yapıştıramam çünkü çok kısa. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken ikinci kısım. Asansörünüz bu diye. Bu ya. Benim şeyim böyle çalışıyor. Biz buranın koordinatını almıştık değil mi? Buraya bir boşluk bırakıyorsunuz ve bir redstone bloğu koyuyorsunuz. Onun üstüne de bir tane uh, rail nerede? Activator rail. Onun üstüne de bir tane power değil, activator rail. Onun üstüne de bir tane activator rail koyuyorsunuz ve buraya bir minecart gelecek birazdan. Onun için bunun dört blok altına bu komutu yapıştırıyorsunuz. Neden dört blok? Ben öyle ayarlamıştım. Eğer siz gelip bir blok üstüne ayarlanmasını istiyorsanız hızlıca mesela. Bu biraz uzun sürecek. Heh. <laughs> Buraya dört yerine iki falan da yazabilirdim. Siz kendiniz zaten sadece bunu değiştirmeniz gerekir. Eğer onu değiştirmek isterseniz o önemli bir şey değil. Neyse, komutu buraya yapıştırdık. Bunu az önce şeyimiz yazdı. Programımız yazdı. Ondan sonra buraya da bunu koydum. Gördüğünüz gibi şu an bunu buraya çağırdı. Bu, bu daha önceden ayarladığım koordinatlarda olan bir asansör değildi. Butonun koordinatlarını da yazdım ve butona bastığımda gördüğünüz gibi bana menüyü verdi. Şunları da kırayım. Bunları sayarken kullandım çünkü. Unutmayın, asansörün boyutunda burası dahil değil ayarladığımız sistemde zaten. Ve şimdi mesela e, ikinci kata çıksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha önce hiçbir ayarlaması olmamasına rağmen asansör istediğimiz boyutlarda çalıştı. Mesela buraya bir tane e, şey koyarsam, yeşil blok koyarsam onu almayacak ve onun içine girdiğinde almaya başlayacak doğal olarak. Mesela üç, ops, siliyormuş. <laughs> O da olur. Çünkü demek ki şunu deneyelim. Ee, bir bunu almaması lazım. Gördüğünüz gibi almadı. Ee, mesela şunu alması lazım. Ee, kaçıncı kata çıksın? Çünkü bu asansörün içinde dördüncü kat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar program bir asansör yazdı ve bunu dünyanızın istediğiniz yerinizde istediğiniz asansörü yaratmak için kullanabilirsiniz. Yani evet, asansör olayı sonunda kullanışlı oldu. Eğer programla ilgili geliştirme önerileriniz varsa yorumlara yazın. Çünkü programı yazan kişi ben değilim. Sadece hani şey yerde komutun açıklamasında yardım ettim Onat'a. Belki Onat'ı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bu asansörü, evet, ilk gerçekçi asansörü onunla birlikte yapmıştık. Ee, ve sonuncuyu da onunla birlikte bitirmiş olduk. Ee, çok güzel bir şey. Onat sıfır otuz beş uzun Minecraft videoları çekiyordu, Redstone videoları çekiyordu ama ondan sonra e, programcılığa başladı o biraz daha çok. Ve Redstone kanalı kaldı öyle. Ama kanalına kesinlikle bakın, hala daha güzel şeyler var. Belki bir gün tekrar başlar, umuyorum. Ee, evet, programla ilgili geliştirmek için şeyleri o kanala da yazabilirsiniz. Buraya yorum da atabilirsiniz. Nasıl yorumları okuyacak. Ee, şimdi komutun açıklamasını yapacağım. Ve bu programı kullanması çok kolay. Ama program e, galiba command prompt'ta çalıştığı için, hani komut isteminde çalıştığı için belki virüs olarak algılayabilir bilgisayarınız. Ama virüs değil. Gördüğünüz gibi ben kullandım o programı. Yani bana güvenebilirsiniz. Ee, evet. E, şimdi Minecraft'tan çıkıp komutun açıklamasını yapalım.
Evet evet. Güzel güzel. Şimdi çıkalım. Ve tekrar buradayız arkadaşlar. Asansör nokta text bizim komutumuz. Şimdi bu komutun açıklamasını yapacağım. Gördüğünüz gibi bu komut bu arkadaşlar. Ben bu programda yazıyorum uzun komutları. Normal komutları tabii ki bu programda yazmıyorum ama uzun komutlarda çok yardımcı oluyor. Çünkü işte şeyleri falan, hani bitiş noktalarını falan gösteriyor. Şu parantezlerin, böylece parantez hatalarını yapmıyorsunuz. Asıl amacı o benim kullanmam. Peki. Ee, komut şöyle çalışıyor arkadaşlar. Öncelikle bildiğiniz gibi bu bu şeyin bulunduğu yer sabit bir nokta olmalı. Ee, ne denir bu hmm, minecart'ın. Bu çünkü bir minecart command block çağırıyor ve bu minecart command block'un e, bu da relatif olarak çalışıyor bütün sistem. Mesela öncelikle butonun yeri minecart command block'a göre nerede olacak, onu hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu onu yapıyor. Bu arkadaşlar diyor ki e, buton, şuradaki bir buton varsa ve buna basılmışsa bu tellraw komutunu oynat diyor. Gayet basit. Şuradaki buton on bir ise bu on bir demek arkadaşlar o yöndeki basılmış versiyonu. Ee, evet diyor ki o yönde basılmış bir varsa o tellraw komutunu oynatın. Bu tellraw komutu da arkadaşlar kat sayılarını koyuyor. Mesela birinci kat diyor. Birinci katta e, tıklama olduğu zaman ne olur? Summon, armor stand. E, işte o gideceğiniz katta, burası gideceğiniz katın bir göstergesi. E, zaten programın yaptığı tek şey bu sayıları değiştirmek ve birkaç tane daha kat ekleyebilmek ki bu çok kullanışlı bir şey. Keşke ben de program yazmayı bilseydim. Ee, evet, e, custom name K, no gravity vesaire. Yani kısacası gitmek istediğiniz kata bir armor stand çağırıyor ve bu armor stand'ın adı da K. Tabii ki yer çekimine etkilenmiyor. Ee, bunun adının K olmasının sebebine birazdan geleceğim. O katın K'si ama adının K olmasının bir önemi de var. Şimdi e, butona bastıktan sonra eğer orada basılı bir buton varsa, yani bu, bu komutu oynattıktan sonra orada basılı bir buton varsa o butonu basılmamış butonla değiştir diyor. Bunun sebebi arkadaşlar, buton basıldıktan sonra bu bir minecart command block olduğu için saniyede birkaç kere çalışıyor ve buton geri atılana kadar birkaç kez oynatıyordu tellraw'ı ama bu komutu eklemek, hani basıldıktan sonra hemen basılmamış yapmak, bu durmadan oynatmayı engelliyor ve bu şekilde e, durmadan tellraw menüsünü görmüş olmuyorsunuz. Kısacası bu siz asıl bu tellraw menüsüne bir tuşa bastıktan sonra olacak diğer olacak her şey. Evet, şimdi buraya geçelim. Bu arkadaşlar aşağı inme e, olayı. Aşağı inme olayı en basit arkadaşlar. Aşağı inme olayı için tek bir komut kullanıyoruz. O da bu komut. E, diyor ki kısacası kendi üzerinden oynatıyor komutu. Bu minecart komut bloğu. Minecart komut bloğu kendisinin yüz blok altında oynatıyor bu komutu. Şimdi burada birkaç minecart command bloğu üst üste koydum gördüğünüz gibi. Bunun sebebi arkadaşlar birkaç komutu oynatabilmeleri. Yani orada aslında tek bir minecart command block yok. Birkaç tane minecart command block üst üste binmiş durumda. Tek bir minecart command block gibi davranıyor. Ee, evet. Gördüğünüz gibi bu aşağıdan yukarıya çalışıyor. O yüzden e, ilk önce kaç komut yazacağınızı biliyor olmanız lazım ki birkaç tane minecart e, command block şeyi koyun. Neyse, e, ben şu an sadece açıklamasını yapıyorum. Kullanmak isteyenler programı indirip doğrudan kullanabilir.
Evet, yüz blok aşağısında oynatıyor kendisinin. Ve diyor ki execute uh, armor stand D Y yüz. Yani diyor ki eğer benim yüz blok altımdan oynatıyor, unutmayın kendisini. Sonra diyor ki yüz blok üstümde olan bir bölgede, hani bir kutu yaratıyor kendisini yüz blok altında bir armor stand varsa adı K olan şu komutu oynat diyor. Yani kısacası şu kısmın anlamı diyor ki eğer bir benim e, altımda yüz bloğun amacı altımda, yani çok büyük olsa bile çalışması. Kısacası şunun, şunun amacı benim altımda bir armor stand var mı adı K olan. Eğer varsa'dan devam edelim şimdi. Varsa buradan sonrası çalışmaya başlıyor. Diyor ki e, bütün sistemi bir blok aşağıya klonlayın. Bunun anlamı da o. Bunu nasıl yapıyor derseniz e, name eşittir top minecart command block. Şu an bu minecart command block. Yani diyor ki benim bir blok altında şu komutu oynat diyor. Oynattığı komutta clone bulunduğum noktadan üç beş dokuz, bu asansörün boyutları. Asıl sistem burada arkadaşlar. Sizin girdiğiniz asansör boyutlarını buraya çeviriyor. Ama hatırlıyorsanız ben üç üç dokuz girmiştim. Burada üç beş dokuz diyor. Y'sine iki tane daha ekliyor program arkadaşlar. Çünkü biz e, boyutunu hesaplarken o aşağıya eklediğimiz iki bloğu hesaba katmadık. Çünkü hatırlıyorsanız biz iki blok daha aşağı indik. Oraya bir tane redstone blok koyduk ve üstüne de bir tane e, şey koyduk. Adı nedir? E, activator rail koyduk. Yani iki blok daha eklemek gerekiyor y'sine. Kendisini bir blok altında oynatıyor. Yani en altta oynatıyor. Sonra üç beş dokuz bütün asansörü kapsayan bir kutu demek bu. Ve bunu bir blok aşağıya replace move'la, yani klonlama komutunun içinde, yani kısacası bütün bu sistemi bir blok aşağı klonluyor. Ve önceden kalan şeyleri de siliyor tabii ki. Bu şekilde asansör bir blok aşağı hareket etmiş oldu. Bu komut arkadaşlar durmadan çalışıyor. Neden? Çünkü e, bu komut bittikten sonra ne oldu? Bütün sistem bir blok aşağı indi. Sonra bu armor stand de bir blok aşağı yer çekiminden dolayı düşecek. Ve tabi asansörün içindeki her şeyde entity'ler yer çekiminden dolayı bir blok aşağı düşecek. Ve bu komut tekrar çalışacak arkadaşlar. Eğer K hala daha altındaysa, yani K onun üstüne çıkana kadar veya aynı bloğa gelene kadar tak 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 diye aşağı iniyor. Eğer siz bu K ile aynı bloğa gelirseniz, şu araları açıklayacağım, buralar ikinci kısım için. Bu K ile aynı bloğa geldiğiniz zaman K'yı öldürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kill at e, bu böyle böyle. Neden aynı blok değil diyeceksiniz. Çünkü e, tam aynı blokta olması gerekmiyor. O kata gitmesi gerektiği için şu eksi iki artı bir kısmını eklemem gerekiyor. E, çok önemli değil o. Yani kısacası e, aynı yere geldiğinde öldürme işlemini yapmak için koydum bu execute'u. Ki asansör e, K'yı öldürsün. Bir dahaki K geldiğinde sistemin kafası karışmasın. Peki şimdi buraya geçiyoruz arkadaşlar ve komutu buradan başlatacağım anlatmayı. Çünkü neden biliyor musunuz? Eğer ancak bu komut başarılı olursa buradakiler çalışacak şekilde ayarlı. Nedenine geleceğim birazdan. Diyor ki Ee, bir blok üstünde oynatıyor arkadaşlar bu komutu minecart ve diyor ki yüz blok üstümdeki bir kutuda, yani kendisinin bir blok üstündeki kutuda şey varsa, ne denir şuna? K varsa şu komutu oynat diyor. Oynattığı komutta kendisi üzerinde oynatıyor arkadaşlar tabii ki. Name equals top diyor gördüğünüz gibi, C eşittir bir. Bu C eşittir birlerin amacı da şey yapmak. Komutun dünyada birkaç tane asansörünüz varsa onların üzerinde çalışmasını engellemek. Ki burada neden C eşittir bir yazmıyor anlamadım. Onu da düzeltmem gerekiyor olabilir. Gördüğünüz gibi komutları anlatırken bile düzeltmem gereken şeyler görüyorum aslında. Mesela şuraya C eşittir bir eklersem çok daha faydalı olur. Çünkü dünyada birkaç tane asansörünüz varsa bu sistem sorun çıkarabilir. Onu ona bakacağım. Ama şimdi tek asansör yapmak için hazır bir durumda program. Düzelttiğim zaman da zaten şu an gördüğünüz gibi program kaçta bir nokta beşinci versiyonunda biz deneme yaptık tabii bu hale getirene kadar. Program geliştikçe versiyonun arttığında görürsünüz. Ben zaten Twitter'dan beni takip ediyorsanız ben bunları da orada daha önceden paylaşıyorum. En azından e, yaptığım şeyleri. Oradan da görebilirsiniz yeni linkler e, düzenli bir şekilde geldikçe. Peki diyor ki eğer yüz blok aşağımda, pardon yüz blok üstümdeki bir kutuda bir K varsa, yani diyor ki üstümde K varsa e, o zaman ne yap diyor? Heh. O zaman bir minecart command block çağırıyor bulunduğu noktaya. Bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü eğer geçen e, videolarımı izlediyseniz, ki geçen videomu izlediyseniz ben bunun nedenini açıklamıştım galiba. E, şey, e, eskiden şey yapıyordum. Aşağıda duran bir minecart'ı yukarıya teleportluyordum. Bunun nedeni de arkadaşlar şeydi. E, sistem bir şekilde sistemin yukarı gitmesi lazım. Ama eğer sistem yukarı giderse bu minecart enerji almayı kesiyor. E, doğal olarak kendisi ışınlanamıyor yukarıya. Ya da ilk kendisi ışınlanırsa sistemden enerji almayı yine kesiyor. Bu sefer de sistemi yukarı ışınlayamıyor. Bu yüzden en azından iki tane minecart olması gerekliydi. Bunu tek minecart'a düşüremedim aslında. Ben sadece bir minecart, tek bir minecart kullanıyorum ama bu minecart başka bir minecart daha çağırıyor. Yani hala daha teknik olarak iki tane minecart var. Tabi üst üste eklemeleri saymıyorum. Burada da çağırdığımız minecart'ta iki tane minecart var üst üste eklenmiş. Ee, önce aşağıdaki oynanıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. O yüzden önce aşağıdakini okuyorum. Diyor ki adı K olmayan, e, evet adı K olmayan her şeyi bir blok yukarıya ışınlayın diyor. Ki asansör yukarıya çıktığında siz de bir blok yukarı hareket etmiş olun. Adı K olmayan dememizin sebebi eğer biz bu armor stand'i de yukarı ışınlarsak onu hiçbir zaman yakalayamayız ve doğal olarak sistem durmadan yukarı çıkar. Ama unutmayın bu, bu entity'nin de yukarıya ışınlanmaması lazım. Hani kendisinin de yukarıya gitmemesi lazım. Çünkü bu sadece gerektiğinde çağrılan bir şey. Doğal olarak kendi adını da K yaptım bunun. Gördüğünüz gibi custom name K, custom name K. Kendisini de ışınlamıyor.
Bu şekilde kendisi ışınlanmadan kalıyor. Tamam, kendisi hariç her şey bir blok yukarıya ışınlandı ama tabii ki asansörün kendisi değil. Ondan sonra asansörün kendisini de bir blok yukarıya klonluyor. Zaten burada gördüğünüz gibi hiçbir şey eklemedim başlarına. Adı nedir? Şu durum varsa klonlayın diye. Çünkü zaten bir durum varsa gelen bir minecart bu. O yüzden bu kart gel-, bu minecart geldiyse zaten yüz blok yukarımızda bir armor stand var. Ve böylece bu komut tekrar tekrar oynatıyor kendisini arkadaşlar. Çünkü burada olan aynı mantık. Burada da tekrar tekrar oynatıyordu. Çünkü eğer hala üstümüzdeyse tekrar hareket etmemiz gerekiyor ve dediğim gibi eğer üstümüzde varsa onu öldürmemiz lazım. Bu ikisi de onu yapıyor arkadaşlar. Öldürme olayı. Ve evet arkadaşlar, bu kadar komutun açıklamasını yaptım ben. Umarım asansör artık bittiği için mutlusunuzdur ama bu program geliştikçe ben zaten Twitter'da paylaşıyor olacağım. Twitter'dan da takip edin bence çünkü orada bir şeyler olduğunda oradan yazıyorum. Dediğim gibi bu haftadan sonra videolarımda çok büyük bir artış olacak. O yüzden güzel şeyler de planladım Redstone'la yapmak için. İzlediğiniz için teşekkürler ve şimdilik bu kadar.
Bu sistem arkadaşlar çift zıplama sistemi ve gördüğünüz gibi double jump yaptık tekrar.